Evet.
Aman anam.
Ben motora bindim.
Nereden geliyor bu? Düm teke düm teke düm teke düm teke. Hayır. Arda abi şimdi seni yedi. Aa.
Aa, evet çok.
Arda.
Aferin.
Yine ben ebelendim.
Ben benim. Hadi. Biraz da saklambaç oynayalım mı istiyorsunuz mu?
Hayır. Hayır.
Oynayalım mı saklambaç devam mı?
Evet biraz da saklambaç.
Biraz da saklambaç oynayalım mı devam mı?
Saklambaç ya.
İstiyorsunuz mu?
Saklambaç. Saklambaç.
Saklambaç istiyorlar söyleyeyim biraz da.
Biraz Arda abi beni asla bulamazsın ha sana.
Ya
Sen benim tarafımdan.
tamam son bir kez körebe oynayalım ondan sonra tamam mı? Hadi son bir kez daha.
O çok hızlı koşuyor. Gözünü seveyim.
Aa!
Kendime lop geliyor. Hard modda. Arda abi yana dönecek mi? Aa,
Helal.
Ya. Nasıl güvenli?
Ebe. Hadi biraz da körebe oynayalım. Zaten dönüp duruyorsun. Ay saklambaç.
Hayır saklambaç.
Saklambaç.
Ben kamufle olmadan bir...
Sıra sıra oynayalım her şeye eğlenirsiniz tamam mı?
Arda abi bu arada sana tavsiye beni asla bulamazsın.
Sayıyorum.
Arda abi beni bunu yakalayamıyor.
Hadi sayıyorum.
Burası sayma. Saymak için burayı kullan.
Orada karıncalar var. Burada sayacağım. Karıncalar yiyor beni. Bir. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. On bir. On iki. On üç. On dört. On beş. On altı. On yedi. Oynama arkam sağım solum sağ saklamana be. Bir şey istiyor musun hemen?
Ben geldim.
Hayat hoş geldin. Oynuyor mu Çınar? Eylül gördüm ikiniz de sobe. Sobe sobe.
Ben ya.
Tamam. Üzülmek yok. Hasan sobe.
Ya.
Çok kolay beleniyor Hasan ne yapayım?
Ya sabe.
Çok sıcak ya.
Ya kola istiyorum. Bir dakika, sen sabeledin. Sen misin? Tamam say. Hadi saklanın. Siz bir şey istiyorsunuz mu?
İstemiyoruz.
O ne? Makaron mu?
Makaron kale.
Biliyorum bunlardan hani yiyecekleri satın çok güzel. Görmüştüm, hiç yemedim. Çok güzel ya.
Haydi bir haydi.
Ya.
Oh, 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 Rus hastası.
Hadi devam ediyoruz mu?
Evet, biraz on dakika.
on dakika daha, tamam, söz, teşekkürler. Hadi o zaman e,
Hadi benim.
bu arada şamlak şemlek patladı. Sen anlat istiyorsan.
Ne?
Ebe başına hiç ayrılmadığın için bir daha ebesin. Maalesef. Kurallar böyle.
Kim be?
Anlatsana kuralı bak. Ebe başına hiç ayrılmadığı için bir daha ebesin.
Kim?
Eylül. Say.
Ben eve olayım mı?
Ol.
Tamam çık çık ben Ya çık ben alacağım.
Çık hadi gönüllü ebe çık. Çık.
Bana ne?
Hadi çık, zaman kaybediyoruz. on dakikaları var zaten.
bir, iki, üç, dört, beş.
Oraya saklanmak yokken gel saklan.
Arkan bakıyor.
Bakma.
on bir, on iki, on üç.
Ben güzel bir yer biliyorum, gel. Burası. Uzaklaşmayın. Bekle. Herkes aynı yere mi geldi ya?
Ben nereden bulayım ya?
Şuraya saklan. Buradan bir bak biri geliyor mu? Bekle.
Yok.
Yarısı böyle.
Buradan gel. Sessiz olun. Hayat bak bakalım sabahleyebileceğiz mi? Bilmiyorum bak.
Yerinden ayrılmış.
Tamam, sıkıntı yok. Eylül koş sabahla.
Sen ne yapıyorsun hala? Orada.
Nerede? Gel yanıma gel. Kafanı görecek.
Oradan ne yapıyoruz?
Bekle.
Hala birazcık orada.
Orada, buraya bakıyor. Burada dur. Burada dur. Burada dur.
Hangisi ebe? Ben şu.
Bekle, erkek olan ebe.
Orada yok.
Orada mı?
Orada, orada, orada çıkmayın orada.
Hayat git kitap satmaya çalış. Bir tane kol alalım. Bilmiyorum, dene ne olur ya. İçim yanıyor hayat.
Çıkarsanız ebeler.
Buradan gel. Yanıma gel, yanıma.
Oradan geliyor.
Gel yanıma. Ya burada dur bak, burada. İzleyin şimdi beni.
Yarın Perşembe. Yarın bir saat arkadaşlar çıkıyor. Cuma boşu, cuma ama buraya gitmem lazım.
Sabe canım, sabe. Sabe.
Başka kim var?
Aha.